En tatlı röportajlar Dilara ile başlar. Bugün insanlara bir reklam filmi olsaydınız sloganınız ne olurdu diye soruyoruz. Reklam filmi olsaydınız sloganınız ne olurdu?
Zirvenin en tepesine çıksanız oturacağınız yer kendi kıçınızın üstüdür.
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Reklam filmi olsaydınız sloganınız ne olurdu?
Slogan. Bizden almayan kimseden almasın.
Al bu dört bin sekiz yüz yabancı paralar da benim. Beğenmiyorsan alma lan o zaman.
Şu an en yaratıcı düşünebildiğim şey bu. Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim. Reklam filmi olsaydınız sloganınız ne olurdu?
Her şey gönlünüzce güzelce olsun.
Her şey güzel olacak.
Evet, her şey güzel olacak.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak.
Teşekkürler. Bir reklam filmi olsaydınız sloganınız ne olurdu?
Size reddedemeyeceğim bir teklif sunardım.
To the rest of all in the month from now, this Hollywood big shot's gonna give you what you want. I'm gonna make him an offer he can't refuse.
Yani bu şey Godfather, Vito Corleone'den çıkan bir şey. Yani biraz e, çalmış oldum ama öyle.
Tamam. Teşekkürler. Bir reklam filmi olsaydınız sloganınız ne olurdu?
Güçlü kızlar mutlu yaşarlar.
Benim güçlü kuvvetli bir erkeğe ihtiyacım yok. Ben yeteri kadar güçlü bir kadınım Şahika.
Hem zirvede hem diplerdeyim. Kaderim bu.
Ha mayına basmışsın, ha damarıma. İkisinde de fena patlarsın.
Teşekkür ederim. Bir reklam filmi olsaydın sloganın ne olurdu?
Another day, another slay, period.
Another day, another slay. Period.
Teşekkür ederiz.
Ne demek?
Bir reklam filmi olsaydınız sloganınız ne olurdu?
Sadece izle.
Teşekkürler.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz, anlatmaya hiç gerek yok. Vay şöyle olmuş, böyle olmuş, konuşmam.
Rica ederim.
Bir reklam filmi olsaydınız sloganınız ne olurdu?
Hayatın dibine kadar yaşa derdim büyük ihtimalle.
Çok güzel, çok teşekkür ederim. Bir reklam filmi olsaydın sloganın ne olurdu?
Ülker gofret olurdu abla. Çikolata.
Neden?
Çikolatayı çok seviyorum abla çünkü.
Hocam çikolata yersek orucumuz bozulur mu?
Bozulur.
Bisküvit?
Bozulur.
Çikolatalı gofret misin sen?
Evet abla, çikolatalı gofretim ben.
Teşekkür ederim.